Evet sevgili Galatasaraylılar, Transfer TV Plus kanalıma hoş geldiniz. Tekrar sevgiler, saygılar, iyi akşamlar. Şimdi transfer gündemini değerlendireceğiz Galatasaray'da. Yine önemli gelişmeler var. Yoğun bir telefon diplomasisi sonucunda hafta sonunda aslında telefon görüşmeleri yaptım transferlerle ilgili. Bir taraftan çünkü maçlar oynanıyor, diğer taraftan da transferle ilgili neler yaşanıyor, neler olup ne bitiyor perde arkasında, scout ekipleri neler, hangi konuda hangi futbolcuları izliyor, hocaların talepleri neler, teknik direktörlerin önlerine kimler geliyor, bunlarla ilgili bir takım çalışmalar yaptım. Fatih Hoca'nın istediği isimler aslında belli. Onlar üzerinde duralım tekrar. Mesela Alex Telles'i söylemiştim. Alex Telles'le ilgili Fatih Hoca'nın durumunun araştırılmasını istemişti. Şöyle ki son 9 haftada sadece bir maçta oynayabilmişti Alex Telles Manchester United'da. Ve sürekli Galatasaray'ın radarında takibinde olan bir oyuncu şu anda. Sezon sonuna kadar izlenecek oyuncu, bilinen, Türkiye Ligi'ni bilen bir oyuncu. Fatih Hoca'nın çalışmayı istediği bir oyuncu olduğu için onunla ilgili gelişmeler yakından takip ediliyor. Yani ben bunu daha önce vermiştim bu haber ama bu haberle ilgili hani Galatasaray acaba gündeme geldi, konu kapandı mı düşüncesi hakimdi bende. Alex Telles ismi gündeme geldi. Konu kapandı mı ya da rafa kaldırıldı mı diye düşünüyordum. Fakat onunla ilgili çalışmalar sürüyor, araştırmalar sürüyor. Ayrıca Galatasaray'ın gündeminde olan bir oyuncu daha var. Scout ekibinin belirlediği Leeds United'la sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Alioski. Galatasaray'ın gündeminde. Onunla ilgili de listeden rafa kaldırılan bir isim değil o da. Onu da söyleyelim. Gedson Fernandes'in durumuna göre de Orkun'la ilgili girişimler de olabilir. Feyenoord'la bu konuda temas kuruldu. Çünkü İrfan Can'ın transferi gerçekleşmeyince Orkun da listeye girdi. Gedson Fernandes'in sezon sonu geri dönme durumu var. Porto'nun tutumu ne olacak? Bu oyuncuya talip çıkması gündemde. O yüzden Fatih Hoca Orkun'un da Orkun transferinde sıcak tutulmasını istiyor. Çünkü devre arasında Fatih Terim'in istediği bir isimdi ama bu hayal gerçekleşmedi. Fatih Hoca'nın istediği isimlerden bir tanesi de biliyorsunuz Okay Yokuşlu'ydu. Okay Yokuşlu konusunda gerçekten Fatih Hoca çok istekli.
West Bromwich'te biliyorsunuz Okay Yokuşlu ve Cagney'in transferinden sonra bir ivme kazandı West Bromwich. Ama işte Okay'ın West Bromwich'in düşmesi durumunda Celta'ya döneceği söyleniyor. Yani aralarında öyle bir anlaşma oldu. Yoksa West Bromwich Okay'la ligde kalırsa devam etme durumunun da olduğu, sözleşmede öyle bir maddenin olduğu ileri sürülüyor. Ama Celta Vigo'nun da Okay Yokuşlu'yu tekrar kiraya vereceği konuşulan bir durum. Böyle bir durumda Celta'ya döndüğünde Galatasaray bu oyuncuyu aslında kiralık olarak değil tapusuyla almak istiyor. Onu da söyleyelim. Yani bu oyuncuyu artık Fatih Hoca kadrosunda görmek istiyor. Ama Celta Vigo'da oyuncunun iyi bir performans göstermesini istiyor ki hani Euro 2020 kadrosuna girsin. Hani Türkiye ile birlikte milli takım formasını giysin. İyi bir fiyata satalım düşüncesi hakim. İşte bütün bunlar projeler. Hep böyle oluyor maalesef arkadaşlar. Yani ülkelerinin buradan gönderdiğimiz oyuncularda işte Cenk Tosun içinde Everton'ın aynı beklentisi var. İşte Haziran ayındaki Euro 2021'de bu oyuncular iyi performans göstersin, iyi paralara kiraya verelim ya da satalım, piyasası parlansın düşüncesindeler. Bununla ilgili bir durum var. Bu arada Dorukhan'ın durumu var Beşiktaş'ta biliyorsunuz arkadaşlar. Beşiktaş yönetimi 1 Mart'a kadar süre vermişti Dorukhan konusunda. Dorukhan İtalya'dan, Almanya'dan bazı kulüplerle görüşme halinde sezon sonunda, çünkü süre doldu. Beşiktaş yönetiminin Ahmet Nur Çebi'nin verdiği süre doldu. Dorukhan ve menajerinin Beşiktaş'a biz kararımızı Şubat sonuna kadar size bildireceğiz demişti. O süre dolduğu için artık Dorukhan Beşiktaş'ta kalma durumu şu an için yok. Çünkü bir takım görüşmeler yapıyor. Hatta menajeri Galatasaray'la, Fenerbahçe'yle de dirsek teması içinde. Hatta Galatasaray'a da böyle bir teklif yaptığı söyleniyor. Galatasaray'ın kapısının çalındığı biliyorsun, Beşiktaş en son 900 bin euroya kadar çıktı. Bundan daha yukarıya çıkmayacağını söyledi. Ama İtalya'dan ve Bundesliga'dan gelen tekliflerde de 900 bin eurodan daha cazip bir teklif yok şu anda Dorukhan Toköz'e. O yüzden de menajerinin Galatasaray 2. Başkanı Abdurrahim Albayrak'la bir görüşme yaptığı ve Beşiktaş'la bağlarınız tamamen koptu mu şeklinde Abdurrahim Albayrak'ın menajerine sorduğu, çünkü bizim ezeli rakibimiz, ebedi dostumuz. Yani orada oynayan bir oyuncuyla bizim görüşmemiz doğru olmaz. Ama Beşiktaş yönetimi eğer size istediğiniz kulüple, istediğiniz takımla görüşebilirsiniz olurunu verdiyse biz de Dorukhan'la ilgili Beşiktaş'la bütün sorunlarını çözdüyse yılda 1,5 milyon euronun altında bir rakam belki teklif ederiz hocamız isterse şeklinde bir geri dönüş de bulunduğu söyleniyor Abdurrahim Albayrak'ın. Tabii bu önümüzdeki günlerde daha netlik kazanır. Bugün bana gelen bilgi bu. Yani Dorukhan'a Galatasaray'ın Fatih Terim'in istemesi durumunda 1.200'e, 1.300'e kadar, hatta 1,5 milyon euroya kadar çıkabileceği söyleniyor. Ama benim düşüncem burada Dorukhan'ın Galatasaray'a Fatih Terim'in istemesi durumunda yurt dışı yerine Galatasaray'ı tercih edebileceğini düşünüyorum. Yani çünkü yurt dışından gelen teklifler çok böyle dolgun ücret değil. Menajerini de Dorukhan'ı da tatmin eden teklifler olmadığı için eğer Galatasaray Fatih Hoca Dorukhan'ı isterse 1 milyon 250 bin euro gibi bir rakamlara Dorukhan Fatih Terim'le çalışmak ister. Yani sezon sonunda Dorukhan'ı Galatasaray'da görebiliriz. Ama şu anda tabii ki bunlar hep proje aşamasında. Öyle bir teklif yapılıyor. Teklifi dinleniyor. En son kararı verecek olan tabii ki Galatasaray'ın teknik patronu Fatih Terim. Fatih Terim bu konuda ne der bilemiyoruz. Bir konu daha gündeme geliyor Beşiktaş'ın gündemine. O da Abdurrahim Albayrak. Sürekli isimler öneriliyor. Bunlardan birisi PAOK'ta kiralık oynayan Abdulrahman Baba. Chelsea'de tutunamayan bir oyuncu, Ganalı oyuncu hakkında bilgiler veriliyor. Scout ekibi tecrübeli sol bek için oyuncunun şartlarının da olduğu böyle bir detaylı rapor hazırlıyor. Aslında Abdurrahim Albayrak'ın ilgisini çekiyor. Ama burada Ganalı sol bekin en son kiralandığı PAOK'ta bile performansının yetersiz olduğu anlaşılınca bu transferden, yani bu transferin konuşulmasından bile öyle konuşuluyor kalıyor, öyle diyeyim. Yani çok Galatasaray'ın sıcak baktığı bir isim olmuyor bu isim. Onu da söyleyelim. Otavio konusunu geçtiğimiz günlerde sizinle paylaşmıştım. İtalyan gazeteci Fabrizio Romano da Otavio'yu Milan'ın istediğini iddia etmişti ama Porto'nun sözleşme yenileme teklifini kabul etmeyen Brezilyalı 10 numara için Serie A devinin, yani Milan'ın karşısına ciddi bir rakip olduğunu ve bu rakibin Galatasaray olduğunu iddia etmişti.
Portekiz basını da aslında bunu yazıyor Otavio ile ilgili olarak. Galatasaray bu oyuncuya Porto'dan aldığı ücretin iki katını Galatasaray'a teklif ettiğini daha önce de bu bilgiyi vermiştim. Bu rakamı teklif ettiği için oyuncunun Galatasaray'ın teklifine menajerin de sıcak baktığı söyleniyor. Tabi arada Milan'ın da olduğu söyleniyor ama Milan ne kadar teklif eder bilmiyoruz tabi. Ama Porto dediğim gibi sözleşme yenilemek istemiyor bu oyuncuyla ve önümüzdeki sezona kadar bu Otavio ile ilgili bilgiler gelmeye devam edecek. Otavio Galatasaray ilgisi hep gündemde ve gündemde tutulacak ve bu önümüzdeki günlerde bu konuda yeni bilgiler bana ulaşacak. Ben de sizinle paylaşacağım. İtalya'dan 4 takımın Taylan'ı izlediği iddiası vardı. Taylan konusunda gerçekten sadece İtalya'dan değil Bundesliga takımlarından da bir ilgi var. Önümüzdeki günlerde ben bu takımları açıklayacağım. Bazı İtalyan takımları ile ilgili isimler bana ulaştı ama bana çok inandırıcı gelmedi açıkçası. O yüzden paylaşmıyorum. Teyit ettikten sonra, yani net bilgilere ulaştıktan sonra bu Taylan isteyen kulüplere de açıklayacağım. Bununla ilgili de söyleyebilirim. Muslera konusunda dediğimiz gibi Muslera ile Galatasaray 3 yıllık daha sözleşme yapacak. 300. maçına çıkan Muslera için Fatih Hoca garanti vermişti. 400. maça da çıkacak bizimle diye. 3 yıllık sözleşme Galatasaray'ın önerdiği rakam yıllık 2,5 milyon euronun üzerinde bir rakam ama Muslera en son yaptığı indirimle birlikte 2.750 ya da 2.850 gibi bir rakamı kabul etmiş durumda ama pazarlıkla bu 2,5 milyon euro da anlaşacaklarını düşünüyorum yıllık. Tabii burada Cagney'in durumunu da yakından takip ediyorlar. Cagney West Bromwich'te iyi bir dönem geçiriyor. Buradan da West Bromwich ligde kalırsa 8 milyon euro, küme düşerse de 4 milyon euroya zorunlu satın alma opsiyonu olduğu için Cagney'i transfer edecek West Bromwich ve buradan gelecek parayla Mustafa Muhammed öncelikle Haziran ayı içinde tapusu alınacak, öyle söyleyeyim. Ondan sonra da Onyekuru'nun Onyekuru'da da son nokta konulacak. Onyekuru transferiyle de ilgili düğmeye basılacak. Onyekuru da artık Galatasaray'ın tapulu oyuncusu olacak. Bonservisi alınacak. Kaan Ayhan transferiyle ilgili de yine Galatasaray'da gündem sıcak tutuluyor. Çünkü bu oyuncu 3 mevkide birden oynayabildiği için Omar'ın da sezonu kapatması, tamam o mevkiyi Galatasaray oyuncu aldı ama Kaan Ayhan konusu da sıcaklığını koruyor. Bunu da söyleyelim.
Onun dışında tabii İlkay Gündoğan gündeme gelmişti. O ama İlkay Gündoğan çocukluk aşkı Galatasaray. Tıpkı Hakan Çalhanoğlu gibi. Hakan Çalhanoğlu ile ilgili çok sorular geliyor. Milan sözleşme uzatmak istiyor ama Hakan Çalhanoğlu ve menajeri şu anda Milan'ın sunduğu şartları kabul etmiş değil. Ama ben Milan'ın bonservisi 15-20 milyon euro olan bir oyuncuyu serbest bırakacağını düşünmüyorum. Bir şekilde sözleşme yenileyecektir ama bir gün Mesut Özil'de olduğu gibi Hakan Çalhanoğlu Galatasaray formasına girecek. Çünkü her fırsatta Fatih Hoca ile görüşmeler yapıyor ve Galatasaray'da oynamak istediğini söylüyor. Ama bu sezon olur, ama önümüzdeki sezon olur. Yani 1-2 sezon içinde Hakan Çalhanoğlu'nu ben Galatasaray'da göreceğimizi düşünüyorum. Bu konuda ben bunca yıllık tecrübeme inanarak söylüyorum. Gerçekten böyle bir durum var. Falcao konusu var. Falcao ile ilgili ben bugün de söyledim. Hani Falcao öyle bir atıl duruma getirilmeye çalışılıyor ki, değersizleştirilmeye çalışılıyor ki, ama son maçta gördük ki Falcao süre almaya başladı yavaş yavaş. Çünkü rafa ömrünü tamamlayan bir oyuncu değil Falcao. Falcao bir dünya yıldızı. Evet, Mustafa Muhammed için ne demişti? Ben sende benim gençliğimi görüyorum. Bu ne demek? Mustafa Muhammed'in birinci forvet olması, birinci forvet olarak Galatasaray'da görev yapmasını kabullenmesi demek. Aynı zamanda oyuncuyu onore etmek, oyuncuyu motive etmek. Yani Mustafa Muhammed'i bir taraftan da motive ediyor ama ben yakın zamanda Falcao böyle 5'er 10'ar dakika, 20'şer dakika süre almaya başladıktan sonra Mustafa Muhammed rekabete gireceğini ve Fatih Terim'in de sezon sonuna kadar Falcao sakatlanmadığı durumda Falcao'yu hazır tutup Falcao da goller, mutlaka goller de atacaktır o 15-20 dakikalık aldığı sürelerde. Sezon sonunda zarar etmeden Falcao'yu Galatasaray'ın elinden çıkaracağını düşünüyorum. Çünkü Falcao'nun ismi bile Falcao'nun, sağlam bir Falcao'nun ismi bile şu anda 5 milyon eurodan fazla eder. Oradan da Galatasaray bir gelir elde etmek istiyor. Bence bu mantık da doğru. Bu konuda da Galatasaray'ın bence Falcao'yu değersizleştirmeden yeniden cilalayıp sezon sonuna kadar en azından, hele hele şampiyon tamamlarsa Galatasaray sezonu, Falcao'yu belki 10 milyon euroya bir şekilde satabilir. Hiç şaşırmayın yani. Falcao Falcao'dur her zaman. İsmi bile heyecanlandırıyor birçok takımı, birçok insanı, hala Galatasaraylıları, hatta beni heyecanlandıran bir golcü. Edinson Cavani Falcao'dan sonra beni çok heyecanlandıran bir golcüdür. Onu söyleyeyim. Bir gün Edinson Cavani'nin de Türkiye'ye geleceğine inanıyorum. Tabii ki o da futbolunun son döneminde gelecektir mutlaka. Yerry Moreno konusu vardı biliyorsunuz. Bu menajerler tarafından önerilmişti. Ama Fatih Terim sıcak bakmadı bu ise. Larucci konusu var. Fatih Terim'in takibini istediği bir oyuncu.
Yasser Larucci, Liverpool'un U20 takımında oynayan Jürgen Klopp'un A takım aldığı 2001 doğumlu bu oyuncunun videolarından Fatih Terim çok etkilendiği için bu oyuncuyu takip edin diyor ve bu oyuncu takip ediliyor şu anda. Hem agresif bir oyuncu hem çok süratli bir oyuncu. Hızlı oyuncuları Fatih Terim de sever biliyorsunuz. Bu oyuncu da takip halinde. Javi Martinez gündeme gelmişti. Fatih Terim buna da çok kızmıştı. Biliyorsunuz sürekli sakatlanan bir oyuncu. O da gündemden düşen bir oyuncu söyleyeyim. Son iki sezonda 7 kez sakatlandığı için böyle sakat, kariyerinin sonuna gelmiş oyuncularla bana gelmeyin. Bu isimleri bana sunmayın. Ben bundan sonra kariyere ve yaşlı oyunculara kapım açık değil, kulübün de para ödemesini istemiyorum demişti. Bunu da ifade edelim. Tabii Belhanda'nın yerine düşünülen Draxler ismi vardı. Draxler 27 yaşında. Galatasaray'ın Julian Draxler konusunda biliyorsunuz Paris Saint-Germain 36 milyon euroya transfer etmişti. Çok büyük bir oyuncu. Burada hem Falcao hem Belhanda giderse buradan gelecek bütçeyle bu oyuncu transfer edilebilir mi? Bilemiyorum. Bonservisi yüksek tabii bu oyuncunun. Orada böyle bir bütçe ayrılabilir mi? Fatih Terim çünkü geçen de söyledim. Bizim en büyük eksikliğimiz çok iyi bir 10 numaramız olmayışı. Ben yeni sezondaki transfer bütçesinin en büyük bölümünü iyi bir 10 numaraya ayrılmasını istiyorum demiş yönetimle yaptığı görüşmede. Hacı etkisi, Sneijder etkisi yaratacak bir 10 numara peşinde Galatasaray yeni sezonda. Yani bir çilek peşinde. Galatasaray'ın yeni sezonda asıl bombası bir çilek olacak. Yani 10 numara olacak. Onu söyleyelim. Bunun dışında dediğimiz gibi Fatih Öztürk'le yollar ayrılacak. 35 yaşına geldi artık. Onun yerine düşünülen isim Bursaspor'dan gelen Okan gibi Ataberk. Onu daha önce de vermiştim bunun bilgisini. Muslera'nın arkasında Okan Koçuk, onun arkasında da Ataberk isminin olması düşünülüyor. Galatasaray'dan şimdilik aktaracağımız transfer bilgileri bunlar sevgili Galatasaraylılar. Sizlere bir kez daha teşekkür ediyorum. Çünkü kanalıma olağanüstü ilgi gösteriyorsunuz. Sizlerin sayesinde büyüyeceğiz. İzlenme rekorları kırıyorsunuz. Sosyal medyada ne kadar güçlü olduğunuzu, ne kadar güçlü bir taraftar topluluğuna sahip olduğunu gösteriyorsunuz Galatasaray Kulübü'nün. Dediğim gibi yakın çevrenizde de böyle bir kanal olduğunu, takımınızda olup biten her şeyi Transfer TV Plus'tan öğrendiğinizi anlatın. Onlar da abone olsunlar, arkadaşlarınızı da ekleyin ve Birlikte büyüyelim ve biz büyüdükçe daha çok haberlere ulaşalım. Sizlerin sayesinde çığ gibi büyüyelim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yarın yeni haberlerle görüşmek üzere. Hepinize sevgiler, iyi akşamlar, teşekkürler.